Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere hard disk ile hangi madencilikleri yaptığımla ilgili bir video hazırladım. Gördüğünüz gibi şu anda Chia'nın pilotlarıyla Flax kazmaktayım. Geçtiğimiz günlerde 35,938 terabaytlık bir gücüm var şu anda. Geçtiğimiz günlerde 2FX düştü bana. Tabi şu anda Flax'in değeri belli değil, hiçbir borsada yok. Görüyorsunuz. O yüzden ne kadar bir kazanç getirir bu bilmiyorum. Bunu Chia ile aynı anda yapabiliyorsunuz. Hiçbir zararı yok. Hpool'la da aynı anda yapabiliyorsunuz. Bunu indirelim. Şimdi de Hpool'a bakalım arkadaşlar. Şu şekilde bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki kazım gücüm 37,5 terabayt. Online pilotlarım da bu şekilde. 19 tanesi imzasız gözüküyor ama bununla da kazım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka bir cüzdan kodu oluşturarak bu pilotları oluşturmuştum Mad Max'te. Solo kazarım diye ama sonradan vazgeçtim. Onları da buraya ekledim. Yani Hpool'da Chia'nın değerinin de düşmesiyle birlikte Chia'nın değerine de bakalım şu anda güncel değerine. Dün 300 doların üstüne atmıştı. Bugün 288 dolara kadar inmiş. Yani bir iniyor bir çıkıyor. İlk çıktığında siz de biliyorsunuz 1500-1600 dolarlardaydı. Bugün itibariyle 288 dolar. Dün ne kadar kazanmışız? Dünkü şeyimiz işte 0.85. Evvelsi gün 93'lerde falandı. Yani 85-90 arası oynuyor bu. Chia'nın değerinin düşmesiyle ilk başlarda kazancımız günlük 6 dolar falan oluyordu. Şu anda 2-2,5 dolara kadar düştü. Şu anki kazancımız 12 dolar. Dün 10 dolardı. Ve ayrıyeten MinerGate'de bir işlemci madenciliği de yapayım dedim. Bu MinerGate'i kullanarak Monero kazımı da yapabiliyorsunuz. Hem işlemci hem de ekran kartınızı aynı anda kullanıyor. Yani bunu 24 saat deneme amaçlı bir çalıştırdım arkadaşlar ama yani 24 saatte 0.15 sent, yani 1 dolar bile kazanamadık. İşlemci %100 de kullanıyor. Çok fazla güç harcattırıyor. Yani hakkı şeyini kurtarmıyor. Deneme amaçlı yapmıştım. Onu da MinerGate'den şuradan programını indiriyorsunuz. Şöyle bir program var. Start Mining dediğiniz zaman şuradan çekirdek sayısını seçiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi ekran kartı, bu işlemci 16 çekirdekli, kötü sayılmayacak yani Ryzen 7 5800X bir işlemcim olduğu halde 24 saatte kazandırdığı 0.15 sent.
Belki iyi bir ekran kartıyla daha yüksek değerlere ulaşılabilir. Ekran kartım 1050 Ti, eski bir ekran kartı. Yani işlemcim iyi olmasına rağmen bu kadar bir kazanç verdi. Yani pek değmedi yani. Bıraktım o yüzden bunu. Evet arkadaşlar, an itibariyle yaptığım madencilikleri anlattığım bir video hazırlamak istedim. Yeni videolarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.